Zeki istersen şey ikiye bölelim tutalım.
E, mikrofonum yok abi, ben de çekeceğim.
Yok şey şunu ben alayım, sen telefonları sen al.
Telefonla
Evet arkadaşlar, Yılmaz Akansu İlkokulu'nda bugün düzenlenen etkinlikte dağıtılan bulgur pilavından dolayı e, çocuklarımızın etkilenmesi söz konusu. Şu anda şehir hastanemizde iki yüze yakın öğrencimiz burada. Çok şükür durumu kritik olan bir öğrencimiz yok. Sağlık müdürümüz, tıp fakültesi dekanımız, hastane başhekimimiz, İl Milli Eğitim Müdürümüz, ilçe kaymakamımız hepimiz buradayız. Olayı yakından takip ediyoruz. Ee, şu anda bütün öğrencilerimizin bakımı yapıldı, tahlilleri yapıldı. Ve bunun dışında diğer devlet hastanemizde olsun, tıp fakültesinde de yaklaşık yirmiye yakın öğrencimiz de oraya başvurmuş. Sağlık ocaklarımıza başvuran öğrencilerimiz var. Takip ediyoruz. Bütün öğrenci velilerini tek tek arıyor arkadaşlarımız. Ee, sevindirici olan şu anda durumu kritik olan bir öğrencimiz yok.
Efendim toplam rakam olarak belli mi acaba sayı, etkilenen öğrenci sayısı?
Şu anda işte az önce verdiğim rakam iki yüz civarında ama biz bütün öğrencilerimizi ve velilerimizi tek tek arıyoruz, takip ediyoruz. Ee, şu anda İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde, okulda öğretmenlerimiz bu konuyla ilgileniyor. Ama toplamda e, öğretmenlerimiz de personelle beraber sekiz yüz kişiye bir pilav dağıtımı söz konusu. Ee, hem öğretmenlerimizi hem de öğrencilerimizin hepsini tek tek takip ediyoruz. Ee, arkadaşlarımız burada. Ee, olumsuz bir durum olmaz inşallah diye temenni ediyoruz. Ee, tahlil sonuçlarını hocalarımız da değerlendirdi. Ee, bir öğrencimizin tahlilinde biraz yükselme var. O da normal dedi arkadaşlar. Ee, düşmesini bekliyoruz dediler. Arkadaşlarımızdan aldığım, e, hocalarımızdan, doktorlarımızdan aldığım bilgi bu yönde. Yani şu anda durumu kritik olan bir öğrencimiz yok diyor arkadaşlarımız. Ee, konuyu takip ediyoruz, yakından takip ediyoruz arkadaşlar. Üzerinden hemen onları da hastanelere alalım. Takip edelim. Onların onların bulunduğu durumu an be an takip edelim.
Yok kız şey.
Değil mi? Saat on iki geçiyor.